Çok sorulan sorunun yanıtını vermeye geldim. Missha mı, mac kirpik kıvırıcı mı? Hadi bakalım. Missha MAC'e göre daha bombeliyken MAC'in düz gelen bir yapısı var. Missha'nın yastığı daha kalın. Üstte de bu şekilde bir plastiği var. MAC'de ise üstte herhangi bir koruma yok. Altta da lastiği var. Her ikisinin de lastikleri değişebiliyor bu arada. Bu tarafı MAC'le kıvıralım. Bu tarafı da Missha ile kıvıralım. bir, iki, üç, dört, beş. Benim MAC'te yaşadığım en büyük problemlerden bir tanesi benim bu kaş kemiğim daha dışta olduğu için oturtmaya çalıştığımda buradan kaş kemiğim engel olup bütün kirpiklerimi içine almama engel olabiliyor. Missha'nınkiyle de bu tarafı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bana göre bu ikili içerisinde de bana en uygun olanı Missha. Ama iki kirpik kıvırıcısının da iki farklı kullanıcı grubu için kullanımı var. Eğer gözünüz küçükse ya da benim gibi bombeli göz dediğim, yani iri gözleriniz varsa, ne bileyim kaş kemiğiniz ortadaysa bizim için kullanım açısından daha doğru olan kesinlikle Missha. Daha badem, daha çekik ya da daha uzun gözleriniz vardır. Boy olarak hani uzunluk açısından kıvrımı çok fazla bombeli olmadığı için de MAC'i daha rahat kullanabilirsiniz. Peki hissiyatı ve kirpiklerimdeki performansı nedeniyle Missha diyorum. Eğer ikisini kullandıysanız sizin seçiminiz ne?